Aslan ve yükselen Aslan on altı ile yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş haftası. Geçen haftaki yay dolunayı seni heyecanın, yaratıcılığın ve duyguların merkezine yerleştirmiş olabilir sevgili Aslan. Beşinci evindeki bu dolunay aşkla, tutkuyla, kendini ifade etme ihtiyacınla yüzleşmeni sağladı. Şimdi ise içindeki bu aydınlanmayı bir topluluğa, bir projeye ya da daha büyük bir amaca yönlendirme zamanı. Haftaya Ay Kova burcundayken başlıyorsun. İlişkilerde karşılıklılık, sosyal denge ve birlikte üretme motivasyonu öne çıkabilir. Ay Balık burcuna geçtiğinde ise daha sezgisel, hassas ve içine kapanık bir ruh haline geçmen mümkün. Hafta sonu Ay Koç'a geçtiğinde yeniden harekete geçmek, yeni fikirlerle cesaretle ilerlemek isteyebilirsin. Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle birlikte maddi alanlarda daha üretken, planlı ve dikkatli davranma isteği artıyor. Haftanın büyük kısmında Güneş İkizler Burcu'nda ve on birinci evinde yer alıyor. Bu da seni arkadaş çevrenle temas kurmaya, hedeflerini netleştirmeye ve hayallerini paylaşmaya teşvik ediyor. Ama hafta sonuna doğru Güneş'in Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte kalbinin mutfağına dönüyorsun. Görünmeyen, bastırılan ya da ihmal edilen duygular açığa çıkabilir. Bu yüzden hafta sonu biraz sessizlik, biraz yalnızlık, ruhunun pişirdiği tarifleri dinlemek için iyi gelebilir. Haftanın mesajı, bazen yol kalabalıkların arasında değil, içindeki mutfağın tenhalığında pişer. Kendi sesine kulak ver.